Beypazarı'ndan bir bey geliyor.
Abi yiyor ama çalışıyor diyorlar.
Yaya kaldırımları böyle olmamalı. Bir belediyeci gözüyle bakıyorum. Çünkü ben damdan düştüm, damdan.
Kaldırımlarımızı beğenmeyebilirler ama Beypazarı'nın güzelliklerini de görmesini isterdim.
Tatlıyı çok sever, höşmerim tatlısını.
9 Mart'ta Milliyetçi Hareket'e zafere götürecek olan beyler bunlardır. Bir de bunlara beyler beyi gerekir. O da Beypazarı'ndan bir bey geliyor. Mansur Yavaş Bey.
Kesin kazanacağımı anlıyorum. Çünkü son yaptığımız ankette ben önde çıktım. Birinci benim. 10 gün içerisinde farkı iyice açacağımı düşünüyorum. Her iki aday da birbiriyle korkutarak oy istiyor Ankara'da. Böyle bir demokrasi anlayışı olabilir mi? Anketteki sonuçları gördükten sonra o korkularından sıyrılıp bana oy vereceklerini düşünüyorum ve inanın samimi olarak söylüyorum, hala %51 benim için çok uzak bir ihtimal değil. Biniyorsunuz taksiciye veya bir başka yere gittiğinizde abi yiyor ama çalışıyor diyorlar. Şimdi böyle bir mantık olabilir mi? Ne zamandan beri haram meşru hale geldi? Bu tür konuşmalar toplumumuzun da dengesini ve ahlakını bozuyor diye düşünüyorum. Bunlara bir son vermek lazım. İşte bunlara son vermek için ben Ankara'da adayım.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkan adayı Mansur Yavaş tıpkı soyadı gibi yavaş ama emin adımlarla seçime ilerliyor.
3 dönemdir Melih Gökçek tarafından yönetiliyor. Niye bu kez Ankaralılar Melih Gökçek'e oy vermesin?
Tabii Ankaralılar artık mevcut yönetimden bıktı. Siz dünyada hiç kente hem susuz bırakıp kendi hatasıyla kenti terk edin diyen bir belediye başkanı gördünüz mü? Ya da banyoya girin, bir ayağınızı kovanın içine sokarak duş alın diye duş tarifi yapan bir belediye başkanı gördünüz mü?
Yapılan son anketlerde rakiplerini geride bırakan Mansur Yavaş'ın Ankaralılara verdiği ilk söz tarafsızlık üzerine. Bunu kanıtlamak adına şimdiden yeni bir uygulamayı kafasına koymuş bile.
Önemlisi biz tarafsızlığımızı koruyacağız. İlk önce rozetimizi çıkaracağız seçildiğimiz akşam. Diğer iki adayımızı da siyasi parti genel başkanı oldukları için onlar siyasetin tam göbeğindeler. Ancak ben herkese eşit mesafede olacağımı Ankaralılara her zaman iddia ediyorum. En önemlisi ben bu Bakanlar Kurulu'na muhalefetten bakan almak gibi bir şey. Belediye yönetiminde meclisin içerisinden seçilecek üyeler içerisinden iki tane muhalif üye almaya söz veriyorum.
Mansur Yavaş rakibi Melih Gökçek'e hayli kızgın ama sabrediyorum, üslubumu bozmayacağım diyor.
Bilinçli haberler yaptırılıp askerin kamyonları kente dağıtıyor. CD'ler uçuşuyor Ankara'da, iftiralar uçuşuyor Ankara'da. Yani inanın artık o iftiralara cevap vermemek için kendimi zor tutar konuma geldim. Çünkü 2-3 ay öncesine kadar beni tehlike görmeyip böyle çok sıcak mesajlar gönderen Gökçek gitti. Her fırsatta adeta hakaret eden, Hem partiyle benim arama fitne sokacak, hem toplumun içerisine fitne sokacak söylemlere başladı. Kınıyorum, ben üslubumu bozmayacağım. Genellikle ben Allah'a havale ediyorum. Yani herkesi Allah ıslah etsin diyorum. Çünkü bunun muhakkak bir sonucu olacaktır. Eğer inanç sahibisi bu iftiraları atan insan kul hakkı varsa ben o kul hakkımı ebediyen kendisine helal etmeyeceğim. Eğer birazcık inancı varsa.
Önceki gün Beypazarı'nda Başbakanı çiçeklerle karşılayan Mansur Yavaş, Başbakanın kürsüden kendisini eleştirmesine de cevap verdi.
Yollar böyle olmamalı. Yaya kaldırımları böyle olmamalı. Bir belediyeci gözüyle bakıyorum. Çünkü ben damdan düştüm, damdan.
Siz aslında çok büyük bir jest yaptınız ve çiçeklerle karşıladınız başbakan geldiğinde. Fakat başbakan tekrar kürsüye çıktığında sizi halka şikayet etti diyelim. Bunu nasıl karşılıyorsunuz? Nasıl değerlendirdiniz?
Dolayısıyla kendi takdiridir ama ben şunu beklerdim açıkçası. Elbette eleştirilecek, beğenilmediğimiz yönler de olacak. %100 başarılı hiçbir zaman olamaz insanlar. Ancak mesela TOKİ'yi Beypazarı'na sokmadığım iddiası çok yanlış. Yanlış bilgilendirmişler. Kaldırımlarımızı beğenmeyebilirler ama Ankara'da da kaldırım çok. Ben şunu isterdim açıkçası. Beypazarı'nın güzelliklerini de görmesini isterdim.
Mansur Yavaş'ın yerel seçim yarışındaki en büyük destekçisi ise eşi Nursen Hanım.
Peki Nursel Hanım'ı da çok fazla aslında kameralar önünde görmeye alışık değiliz ama tam da yanınızda bulmuşken kendisi acaba bu oy artışını nasıl değerlendiriyor eşinin?
Ben de öyle. Daha yükseleceğimize de inanıyorum. Zaten o inançla da çıktık. Biz %11 ile başlayıp bu duruma kadar geldik. Çok sevindirici.
Peki siyaset arenasında sessiz ve derinden ilerleyen Mansur Yavaş evde nasıl biri?
Peki nasıl bir eştir Mansur Yavaş? Evde nasıldır? Mesela yemek yapar mı? Nelerle ilgilenir?
Yok, ben olmadığım zaman bir yumurta <laughs> kırmayı becerir. <laughs> Ama olduğum zaman mutfağa girmez. Çoğu zaman hazır yemiştir.
En sevdiği yemek ne mesela Mansur Bey?
Tatlıyı çok sever, höşmerim tatlısını.
Höşmerim tatlısı. Doğru mu Mansur Bey?
Evet, doğru.
Peki eşiniz Nursel Hanım iyi güzel yemek yapar mı?
Yapar, evet. O kilomdan belli. <laughs>
Gayet.
Bugün İstanbul'da sorularımızı yanıtlayan Yavaş, dün bir televizyon kanalında rakipleriyle kozlarını paylaşmak için sözleşmişti. Ancak akşam 20'de canlı yayınlanacağı duyurulan programa erken gelen Gökçek, çekimleri önceden yaparak Karayalçın ve Yavaş'la karşılaşmadan televizyon binasından ayrıldı.